Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz. Bu karakter biraz korkunç değil mi? Hadi biraz değiştirelim bu karakteri. Çok çirkin. Hem de korkunç. Bir yüzünü tatlı yapalım. İşte yüzü aldı. Evet, bu simsiyah. Ten rengini seçelim. Bu biraz açık oldu. Neyse bu olsun. Bu çok büyük. Biraz kısaltalım. Çok oldu biraz. İşte şimdi saç seçelim. Bu ne böyle? Önce bu şapkayı biz bir kaldıralım. Çünkü bu çok korkunç görünüyor. Şunu kaldıralım. Bu korkunç kediyi de kaldıracağız. Ne tatlı bir şeyler ekleyeceğiz ve bu kediyi buldum. Evet. Aman yok. Önce saç. Bu saçı çok sevdim. İşte sonunda biraz kıza benzemeye başladı. Kıyafet de ne böyle çok kötü. Şimdi normal bir kıyafet seçeceğim. Şimdi biraz normal kıyafetle duracağım. Şunu ben bir deneyeceğim. Beğenmedim. Şunu çok beğendim. Şimdi pantolon.
Bunu ben bir bakacağım. Bunu çok beğendim. Bu olsun. Arkamdaki kılıcı kaldıracağım. Kılıç çok çirkin. Siyah şeyleri buldum. Abi korkunç olunca şunu seçseydim. Ben bu yeni kolu seçeceğim. Efendim. Abone olun. Abi şu kılıcı kaldı sana. Evet, arkasındaki şey kaldı. Abi arkasındaki kılıcı kaldır. Ya abi hadi.
Bir de video çeksene hadi.
Tam şunu kaldır.
Bak arkadaşlar hala seni bekliyor video çekmek için.
Tam kaldır ya. Oldu. Bölümümüzü kaybedelim. Tatlı bir şey yapıyoruz. Abi ya bayağı bir düğü bozulacak. Bir tane güzel bir çanta bulmuştum. Evet, karşıma daha güzel bir çanta çıkacak. İşte aradığımı buldum. Bu değilmiş. Sırtımda bir tane kelebek olduğunu biliyordum ama yok. Olmamış. İşte buradan bir tane tatlı bir hayvan seçeceğim.
Like atmayı unutmayın. Kedim güzel. Acaba ben bu arkadaki kılıcı nasıl kaldırabilirim? Biraz maske yapalım. Yüzüm parıl parıl oldu. Arkamdaki kılıcı. Kaldı videoya devam edeceğim. No. Ya ama ben bunu beğenmedim. Hayır.
Videoya devam et arkadaşlar, videosuz kalmasın.
Ya bunu değiştir. Ya, hadi. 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 Ya hadi. Hadi.
<laughs>
Ama ben bu çok çirkin.
Arkadaşlar videosuz kalmasın hadi.
Ya tamam bunu değiştir.
Video bitti, Bilge, video gitti.
Ya ben de değiştir. Anne. Anne.
Arkadaşlar videoyu abone olup like atmayı unutmayın.
Abi bak değiştir. Şimdi şunu yapma. Bu olmasın.
Arkadaşlar videoyu like atıp abone olun, hadi görüşürüz. Bilge batırdı videoyu.
Ya.